İyi günler. Ben Özden Ekmekci. Yine sizlerle beraber olmaktan çok mutluyum ve bugünkü konumuz hidayet ve inayet. Hidayet ve inayetin kökünde yardım yatar, paylaşım yatar, iyilik yatar, özveri yatar. Ancak bir tanesi, yani hidayet, ihtiyaç duyulmadan kişinin karşısındakine gösterdiği sevgi, özveri, iyilik ve yardımı simgeler. Hidayet yardımlaşma, dayanışma, birlik olma duygularından kaynaklanır. Kişi toplumda beraber yaşamayı ve birlikteliği vurgulamak, onu pekiştirmek ve birlikte başarılar peşinde koşmak amacıyla yola çıkar. Beraber olduğu kişilerle uyum içinde yaşamayı kolaylaştırmak üzere hidayet etme arzusu duyar. Hidayet yolu hak yoludur, birlik yoludur, insanlık yoludur. Etrafında sevgi zinciri oluşturur ve bu sevgi zinciriyle birliğe kavuşur. Ve böyle kavuşan toplum ise başarıya, mutluluğa, refaha, huzura kavuşur. Kin, nefret, kıskançlık duyguları tamamen bu şekilde bertaraf olur. İçinde bulunduğumuz toplum, aile fertlerini, iş arkadaşlarını, dernek arkadaşlarını, okul arkadaşlarını, mahalle arkadaşlarını kapsayabilir bu toplum. Kişiler birbirlerinin yardımına koşup, birbirlerinin dertlerini, zaferlerini paylaşıp iyiye doğru ilerlerler. İşte bu nedenle hidayet duygularımızı kamçılayalım, birlik olalım, beraber tüm güçleri yenmeye çalışalım. Unutmayalım ki birlikten güç doğar, güçten verim doğar, verim bolluğu, refahı ve başarıyı getirir. İnayete gelince o da bir nevi yardımdır. Ancak bu daha çok yardıma muhtaç kişilere yapılan maddi yardımdır. Bu para, eşya, yemek, yiyecek gibi türden olabilir. Buradaki yardım geçicidir, köklü değildir. Kişiyi bir müddet için doyurur ama ona kazanç yolunu gösterip kendi başına para kazanmasını göstermedikçe yardım inayet boyutunda kalır, hidayete ulaşamaz. Onun için Allah'ım bizim hidayet duygularımızı ön planda tutarak topluma yararlı kişiler olma yolundaki çabalarımızı artırsın diyelim. Bu yazı altı Ocak bin dokuz yüz doksan dört yılında alınmış bir yazı ve ben de sizinle bugün bu yazıyı paylaşmak istedim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.